Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir otomobil videosuyla beraberiz. Aslında hem otomobil hem de genel olarak piyasalara bakacağız. Biliyorum ki pek çok arkadaşım araba almak için farklı enstrümanlarda yatırım yapıyorlar. İşte altın alan var, borsada olan var, e, mevduat faizinde bulunan var, para piyasası fonlarında bulunan var. Bunların hepsi fırsat arıyorlar ve araç almak istiyorlar. Bazı arkadaşlarımız da ellerindeki ikinci el araçları uygun fiyata satabilip sıfır araç almak istiyorlar. Ve bu aralarda piyasa oldukça karışık. Bunların birçok nedeni var. Özellikle ülkemizdeki alım gücünden tutun da yeni çıkan yasalarla bazı araçların taleplerindeki azalma. E, otomobil firmaları bu azalmadan habersiz oldukları için böyle bir pazar olduğunu düşünerek pazara yeni araç sokmaya çalıştıklarından e, belli kalemlerdeki araç miktarlarının şiştiğini hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu sıfır araç almak isteyenler için bir avantaj olduğu gibi ikinci el içinde bir dezavantaj oluşturuyor. Gelin vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Fakat öncesinde bu tür içeriklerin daha sık gelmesi hem de kanalımıza destek olmak açısından beğenmeyi, konuyla ilgili yorum yapmayı, abone olmadan izliyorsanız da lütfen abone olarak kanalımızı desteklemeyi ihmal etmeyin. iki bin yirmi beş yılına damgasını vuran en önemli otomobille ilgili haber neydi arkadaşlar? Çin'den gelen araçlara ek vergi yüzde elliye çıktı ve mevcuttaki yüzde on gümrük vergisine gelen ek yüzde elli vergi ile içten yanmalı ve hibrit araçların vergi oranı toplamda yüzde altmış oldu. Bu da otomobil fiyatlarında, özellikle Çin'den ithal edilen otomobil fiyatlarında yüzde ona yakın bir maliyet artışı getirecek. Bunu da söyledikten sonra bununla da ilgili kısaca bir açıklama yapacak olursak bunun için yapmış olabilir ee, ekonomi yönetimi. Birincisi tabii ki ek gelir sağlamak. Bir diğeri de e, mevcut e, dünya devi olan işte e, neydi? B Y D fabrikayı kuruyor biliyorsunuz Manisa'da. E, chery ile ilgili de Samsun'da fabrika kurması haberleri, arsası şurada burada şu sanayi bölgesinde diye söyleniyor ama kesin elle tutulur bir sonuç yok. Belki de bu firmaları artık fabrika kurmaya yönlendirmek için yapılmış bir baskı olarak da algılanabilir. İşte başta Chery e, bunun için bir atak yapacaktır. Ardından M G de aynı şekilde e, peşinden gelecektir diye düşünüyorum. Böyle bir amaç güdülmüş olabilir. Diğer taraftan engelli muafiyetiyle ilgili atılan adımlar var. Nedir bu atılan adımlar derseniz, pazardaki e, araç satışını, araç akışını e, yerli yabancı gözetmeksizin sağlayan önemli etkenlerden biri neydi arkadaşlar? Engelli muafiyetiyle e, satılan araçlardı. Burada bir düzenlemeye gidildi. Bu düzenlemenin nedeni nedir diye kısaca bir sorgulayacak olursak, işte engelli Muafiyetiyle araç alıp e, bunu engellilerden çok yakınlarının kullandığı duyumları veya böyle bir algının oluşması engelli muafiyetindeki araçlarda bazı düzenlemeler getirilmesine neden oldu. Nedir bu düzenlemeler? İşte engelli muafiyetiyle bir araç aldığınızda beş yıl sonra satabiliyordunuz. Bu süre on yıla çıkarıldı. Peki daha önceden araç almış olanlar ne olacaktı? Geriye yürüyordu arkadaşlar bu kural nasıl? Şöyle aynen N T V'nin haberinden okuyorum. Düzenlemenin resmileştiği tarihten önce araç alanlar beş yıldan sonra cezasız satabilecek. Ancak yeni araç almak için on yıl beklenmesi gerekecek arkadaşlar. Burada da böyle bir düzenleme getirilmiş. Şimdi bunun araç piyasasına e, ne tür e, zararı olacak? Bunun otomobil üreticilerine ne gibi eksisi var? E, pazarda sıfır araç almak isteyenlere ne gibi faydası var? Onu inceleyeceğiz. Biraz engelli muafiyetiyle ilgili detaylardan bahsedelim. Asıl önemli detay burada arkadaşlar. O da nedir? Ö T V'siz araç alımındaki üst limit iki milyon iki yüz doksan bin iki yüz T L'ye yükseltildi. Bu araçlar için daha önceden yüzde yirmi olan yerlilik oranı da yüzde kırka çıkarıldı arkadaşlar. Bu önemliydi. Tabii bu yerlilik oranındaki değişiklik kimi etkiledi arkadaşlar? Şimdi yabancı e, otomobil firmaları e, bu kapsama giren araçlarını ne yapmışlardı arkadaşlar? Yola çıkarmışlardı. Belki bununla ilgili bağlantılar yapmışlardı ve ülkemize getirmeyi düşünüyorlardı. Bu sefer bu kapsama giren ama yüzde kırklık şartı sağlamayan araçlarda bir bollaşma olacak ülke içerisinde. Bu, bu tarz araçları almak isteyen vatandaşlarımız için yeni kampanyalar, daha uygun fiyatlar olması için bir sebep oluşturuyor. Bu da güzel bir haberdi sıfır araç almak isteyenler için. Bu saydıklarımız Çin'den gelen araçlarda nedir arkadaşlar? Bir fiyat artışına neden olacak. Diğer taraftan engelli muafiyetiyle ilgili engelli muafiyetine girmeyen fakat stoklarda bulunan Avrupalı arabalar, işte Çinli arabalar hepsi içinde fiyatlarda bir geri çekilme ihtimalini, bir kampanya ihtimalini de beraberinde getiriyor. Bir taraftan e, güzel haber gelirken diğer taraftan farklı haber de birlikte gelebiliyor. Avrupa arabalarda zaten sıkıntı oldukça büyük arkadaşlar. Birbirine ardına gelen kötü haberleri görüyoruz. Burada da bu kötü haberlerin gelmesi belki de iç pazarda iyi haberler olarak algılanabilir. Avrupa'da bir resesyon var. Dünyada bir resesyon var biliyorsunuz. Orada satamadıkları arabaları bizim gibi gelişmekte olan ülkelere satmak zorunda olduklarını hisseden yabancı otomobil firmaları, özellikle Avrupalı otomobil firmaları e, Bu ülkelerin pazarlarında biraz daha kardan feragat ederek satmak isteyeceklerdir araçlarını. Bakın İtalya'da otomobil üretimi altmış sekiz yılın en düşük seviyesine gerilemiş. Sürdürülebilir değil arkadaşlar. Ya üretip daha az karla satıp e, ilerideki güzel günlere kadar e, firmalarını taşıyacaklar ya da yok olup gidecekler. Bakın Japonya'dan bir haberde biliyorsunuz zaten Honda Nissan birleşmesinde ilk imza atıldı. Almanya'daki kriz derinleşiyor. Alman bakan bile e, Volkswagen yöneticilerine demiş ucuz elektrikli araba yapın demiş. Sizin adınız zaten Almanca halk arabası anlamına geliyor. Siz de halk arabası üretin demiş. Aynı zamanda Fransa'da da işler hiç iyi gitmiyor. Yani bunların hepsini bir araya getirdiğimizde aslında iki bin yirmi beş yılında yeni açıklanan listelere de baktığımızda fiyatlarda öyle çok e, yüksek oranda artışları görmeyeceğiz. E, bir diğer unsur e, Euro'daki yükselişler sınırlı kalıyor arkadaşlar. Yani e, özellikle Euro dolar paritesinde Euro aleyhine gelişen durum. Euro dolar paritesinin e, bir sıfır üçün de altındaydı. bir sıfır üç ile kapatmış haftayı. Yani bire yaklaşacağını düşünürseniz buradaki artışlar çok fazla olmayacak. Bu da özellikle Avrupalı araçlardaki fiyatların artışını yavaşlatacaktır diye düşünüyorum. Diğer taraftan genel olarak ekonomi yönetiminin yapabileceklerine odaklanacak olursak e, burada ne var arkadaşlar? Ö T V gelirlerinde bir artış hedeflendiğini görüyoruz. Bu da acaba bazı Ö T V dilimlerinde artış olacak mı anlamını taşıyor. Elektrikli araçlardaki Ö T V'nin yüzde on olması burada bir artış gelme ihtimali olabilir mi diye düşündürüyor tabii ki hem otomotiv firmalarını hem de alıcıları düşündürüyor. Diğer yandan Türkiye pazarındaki yerli yabancı araç satış oranlarının hep yabancılar lehine olması, yani yetmişe otuz gibi yüzde yetmiş yabancı yüzde otuz yerli araçların satılıyor olması, hani bunu hurda teşvik yasasının e, kabul edilmesiyle biliyorsunuz bu yasayla yirmi beş yaş üzerindeki araçlar e, Ö T V'siz yerli araçlar alımı için hurdaya çıkarılabilecekti. Acaba bu dengeyi sağlamak için böyle bir şey yapılabilir mi? Bana sorarsanız e, bu yıl için böyle bir şeyin olması söz konusu değil. Ee, ekonomi yönetimi burada bir kayıp yaşayacağını hesapladığında böyle bir vergi kaybı anlamında söylüyorum, böyle bir adım atmayacaktır diye düşünüyorum. Sonuç olarak baktığımızda iki bin yirmi beş yılı çok zorlu geçecek. Fiyatlar artmayacak ama artmayan bu fiyatların yanı sıra pazarda özellikle yeni araç almak isteyen kişi sayısının çok fazla olmayacağını göreceğiz. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar asgari ücret e, beklenen oranda artmadı. Kim e, bir tasarruf edecek de araç almak isteyecek? E, diyelim ki kredili araç alacak. Bunları ödeyebilme ihtimali yok. Emekli maaşlarına gelecek zamlar da bekleniyor biliyorsunuz. Onlar da e, gelecek oransal olarak söylüyorum çok fazla olmayacağını düşünürseniz hiçbir şekilde e, pazara yeni ilave sıfır araç almak isteyen özellikle toplumun çok büyük, büyük bir kısmından talep olacağı anlamı çıkmıyor. Kim alacak bu sıfır araçları? İkinci el aracını satmak isteyenler almak isteyecek. Satabilirlerse ikinci el araçlarını istedikleri fiyattan kendilerini zorlayacaklar ve sıfır bir araç almak isteyecekler. Belli bir birikimi olan, ikinci el araba kullanan bunlar bu talebi yaratacaklar. E, bir de arabasını veya başka bir şeyini satıp vadeli mevduatta değerlendirenler var. Bunlar faizlerin düşmesiyle birlikte artık buradan çıkacaklar. Para piyasaya girecek, bir kısmı da arabaya gidecek. Bunlar alacak. E, ikinci ele talep olacak mı? İkinci el biraz daha kan ağlamaya devam edecek. Ne zamana kadar? E, bana sorarsanız iki bin yirmi beş yılının sonlarına doğru artık her ne sebepten olursa olsun belki konut e, kampanyaları, araç kampanyaları, e, kredi anlamında söylüyorum, düş-, düşük faizli araç kredi kampanyaları çıktığında fiyatlarda belli bir yükseliş olursa bu ikinci ele de yansır. İkinci eldeki fiyatlarda da bir kıpırdanma olur. Fakat sıfır araçlardaki bu az önce videomun başında saydığım nedenlerden dolayı oluşan bollaşma, fiyatların artmıyor olması ikinci ele olan talebi yine baskılayacaktır arkadaşlar. Yani beş yüz bin T L, beş yüz elli bin T L, dört yüz bin T L buralarda bunların altındaki fiyatlardaki araçların satılma ihtimalini daha yüksek buluyorum. Sıfıra yakın yaşlardaki işte iki yaşında, üç yaşında, dört yaşındaki araçların ikinci elde satılma şansının oldukça az olduğunu düşünüyorum. Tabii ki uygun fiyat yazılmazsa. Bir de çevreme bakıyorum. Son zamanlarda küçük araçların daha çok piyasada dolaştığını görüyorum. İşte Ami tarzı elektrikli araçların, yani hiç olmazdı arabayı park ettiğim evimizin önünde son zamanlarda farklı plakalarda iki üç adet görüyorum arkadaşlar. Bu tür arabalara rağbet gün geçtikçe artmaya başlıyor. Çünkü hem daha tasarruflu hem daha ucuz bir şekilde ulaşılabilen araçlar, bunların da kullanıldığını görüyorum. Evet, toparlayacak olursak iki bin yirmi beş yılında da sıfır araç almak isteyenlerin çok yüksek fiyat artışlarıyla karşılaşmayacaklarını söyleyebiliriz. Faizlerin düşmesiyle birlikte artık faiz getirisinin yeterli olmadığına ikna olan yatırımcı, özellikle faizler iyice düştüğünde krediler de düşerse eğer diye düşünen yatırımcı fiyatlar da artabilir talep artarsa diye bu ilk altı ayı değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Ama bunun yanı sıra da alım gücü faktörünü de unutmamak lazım. O da talebi etkileyecek unsurlardan biri. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.